Sette başlayan arkadaşlıkları kısa sürede aşka dönüşen Burak Özçivit ve Fahriye Evcen 2017 yılında evlendi. Mutlu evlilikleriyle sanat camiasının parmakla gösterilen çiftlerinden Burak Özçivit ve Fahriye Evcen 2019'da oğulları Karan'ı, 2023'te de ikinci oğulları Kerem'i kucaklarına aldı. Sosyal medya paylaşımlarıyla ilgi toplayan Evcen, bu kez estetiksiz haliyle sosyal medyanın tekrar gündemine geldi. 18 yaşında ilk kez setlere 'merhaba' diyen ünlü oyuncunun yıllar içindeki değişimi beğeni topladı. İşte Fahriye Evcen'in estetikten önceki o halleri. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2019 yılında ilk çocukları Karan'ı kucaklarına alan ünlü çift, 2023 yılında ise Kerem'i karşılamanın mutluluğunu ve heyecanını yaşamıştı. Yer aldığı projelerin yanı sıra sosyal medya paylaşımlarıyla da takipçilerinin beğenisini kazanan Evcen'in bu kez de 18 yaşındaki gençlik fotoğrafları sosyal medyada ilgi çekti. Ünlü oyuncunun gençlik yıllarına ait fotoğrafları ve estetiksiz hali magazin gündeminde yer aldı. Ünlü oyuncunun estetiksiz halleri de büyük beğeni topladı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.